Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala habibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Ol menber-i bari belagat, ol ahseni fazlı saadet, Hazreti Muhammed Mustafa ra salavat. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke alimun hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvizu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde imanın faziletinden söz edeceğiz inşallah. İnanmak ve inanmamak, insanlığın var olduğu günden beri ilgi duyduğu en önemli iki konudur. Allah-u Teala'nın gönderdiği bütün peygamberler bu iki konuda insanları uyarmışlar. İmanın faziletini, inançsızlığın ise korkunç akibetini duyurmuşlardır. İnanmak ve inanmamak, bugünkü insanın da en önemli iki konusu olduğunda şüphe yoktur. Biz bu konularımızda konuşurken iman ve küfürün mahiyetini ayet ve hadislere göre açıklamaya ve bu konuda İslam büyüklerinin sözlerini dilimiz döndüğünce aktarmaya çalışacağız. Önce imanın ne olduğunu açıklayalım. İmanın biri genel, diğeri özel olmak üzere iki manası vardır. Daha açık bir ifade ile imanın biri sözlük, diğeri de dinde olmak üzere iki manası vardır. Sözlükte iman, inanmak ve tasdik etmek demektir ki bu imanın genel manasıdır. İmanın bu genel anlamda kullanıldığı ayetler vardır.
Dinde iman ise Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam Allah tarafından getirdiği kesin olarak bilinen her şeyde onu tasdik etmek ve doğruluğuna inanmaktır. Bu imanın özel manasıdır. İman deyince de bu akla gelir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 285. ayetinde Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminûn ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Peygamber ve müminler ona Rabbinden indirilene inandı buyurmuşlardır. İman ne ile gerçekleşir? İmanda etkili olan organ veya organlar hangileridir? Bu konuda farklı değerlendirmeler olmakla beraber imanda etkili olan organ kalptir. Bir kimse Peygamberimizi Allah tarafından getirdiği kesin olarak bilinen her şeyde kalbiyle tasdik ediyor ve doğruluğuna inanıyorsa, bunu herhangi bir sebeple dil ile ikrar etmese de Allah katında mümindir. Diliyle ikrar ettiği halde kalbiyle tasdik etmiyorsa, bu kimse her ne kadar insanlar yanında mümin görünse bile Allah katında gerçekten inanmış değildir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyruluyor. Bakara suresi ayet 8. Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve bil yevmil âhiri ve mâ hum bimü'minîn İlâ ahiril ayet. Sadakallahu azim. İnsanlardan öyle kimseler vardır ki Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Halbuki onlar mümin değildirler. Bir başka ayet-i kerimede Hucurat suresinin 14. ayeti Estağfirullah, Bismillah. Gâletil e'râbu âmennâ kul lem tu'minû velâkin kûlû eslemnâ ve lemmâ yedhulil îmânu fî kulûbikum. İlâ ahiril ayet. Sadakallahu azim.
Bedeviler iman ettik demektedirler. Ey Muhammed, de ki siz iman etmediniz. Fakat İslam olduk deyin. Çünkü iman henüz kalplerinize girmedi buyurulmakta. Büyük müfessir Mücahit bu ayet-i kerimenin Medine yakınlarında bulunan Beni Esed İbni Huzeyme kabilesi hakkında nazil olduğunu söylemiştir. Bu kabile ganimet hevesiyle Müslüman olduklarını söylemişlerdi. Bunlar bir kıtlık yılında Medine'ye gelmişler, şehadet kelimesini söylemişler ve Peygamberimize biz filan oğulları ve falan oğulları gibi size savaş açmadık. Ailelerimizle beraber geldik dediler. Bunun üzerine Peygamberimizden kendilerine sadaka yapmasını istiyorlar. Bunun üzerine bu ayet-i kerime nazil oldu. Ayet-i kerime Peygamberimize onlara söyle, siz iman etmediniz. Çünkü iman yalnız dil ile ikrardan ibaret değil, yürekten inanmaktır buyuruldu. Dil ile ikrar, dünyada Müslüman olduğunun bilinmesi ve kendisine cenaze namazı kılmak ve Müslüman mezarlığına defnetmek gibi İslami hükümlerin uygulanması için gereklidir. Eş'arilerin ihtiyarı da budur. Ebu Mansur Maturidi de bu görüştedir. İman, kalp ile tasdik ve dil ile ikrardır. Evet, iman kalp ile tasdik, dil ile ikrardır. Meşhur sözün anlamı da budur. Yoksa Allah katında mümin olması için kalp ile tasdik yeterlidir. Sonuç olarak diyebiliriz ki iman kalp ile tasdikten ibarettir. Dil ile ikrar ise başkalarının onu mümin olarak tanımaları, Emre Hak vaki olduğunda, yani öldüğünde cenaze namazlarını kılmaları ve Müslüman mezarlığına defnetmeleri gibi İslami hükümlerin ona uygulanması için gereklidir. Evet, İmanın ne ile gerçekleştiğini kısaca izah etmeye çalıştık. Öbür dersimizde inşallah imanın geçerli olmasının şartlarından bahsedeceğiz. Rabbim ibadetlerimizi, taatlerimizi kabul eylesin. Kıldığımız namazları, yaptığımız hayır ve hasenatları indi ilahide makbul olunanlardan eylesin. Rıza lillah. El Fatiha.